Esselamu Aleyküm sevgili kardeşlerim. Şu anda Tarihi Ulu Cami'deyiz. Bildiğiniz üzere Ramazan Hoca burada bu basamaklarda ve cami avlusunda insanlara emri bil maruf yapıyordu. Dini bilgiler veriyordu. İnsanların kurtuluşa ermesi için hiç kimseden para pul almadan emri bil maruf yaptığı avludayız. Maalesef çok çileler çekti Ramazan Hoca. Allah ona gani gani rahmet etsin. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Rahmetli Ramazan Hoca da aynen bu merdivenler, bu basamaklarda insanlara Allah için böyle imanı muttaki için bir şeyler anlatıyordu. İnsanların doğru yola girmesi için.
Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti, dünyasını değiştirdi, İslam davası bitmedi.
Siz de.
Hazreti İbrahim dünyasını değiştirdi, İslam davası bitmedi. Ramazan Hoca şehidimiz bu yolda şehit oldu, İslam davası bitmedi. Yani illaki birileri bu sancağı taşıyacaktır. İsimleri Ramazan olur, İsmail olur, Ahmet olur, Mehmet olur. Önemli olan tevhid üzere bir şekilde yaşamak, ölmeyi unutmamak, Allah'a kul olduğumuzu, niçin yaratıldığımızı bilincinde hareket ederek bu yolda devam etmek. Ne mutlu o insana ki neden yaratıldığının idrakında olup ona göre görevini yerine getirsin. Örnek vermek gerekirse, buzdolabı yapıyoruz, bir görevi var. Çamaşır makinesi yapıyoruz, bir görevi var. Otomobil yapıyoruz, bir görevi var. Uçak yapıyoruz, bir görevi var. Yani her şey bir aklın ürünüdür. Birileri düşünmüş ve onu yapmış. İşte bu kainat da bu evren de sahipsiz değil. Bizler de bu kadar mükemmel bir şekilde yaratılıyorsa bizim de bir yaratıcımız, bir sanatkarımız, bir ustamız vardır ve biz onun adına Allah diyoruz. Ve bizim yaratılış sebebimiz de ve ma halaktu cinne vel insa illa liya'buduni.
Maşallah.
Biz cinleri ve insanları ancak bize ibadet etsinler diye yarattık. Nasıl ki malzemelerin her şeyin bir görevi varsa bizim yaratılış gayemiz de Allah'a kulluk etmektir. Kulluktan kasıt ne? Sadece namaz kılmak değil, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek bunlar değil. Cihat etmek de Allah'a kulluktur. Emri bil ma'ruf, iyiyi güzeli emretmek, yaşamak ve münkerden nehyetmek. Yani Allah'ın haram ettiği şeylerden sakınmak ve sakındırmak. Bunlar da kulluktur. Allah'a bilinçli bir şekilde tefekkür edip uyumak da ibadettir. Bismillahirrahmanirrahim deyip yemeği yemek de ibadettir. Yemeği yersin, açlığın gider. Bismillahirrahmanirrahim dersin. Hem açlığın gider hem ibadet yerine geçer. Dinimiz bu kadar güzel ve kolaydır. Dinin esası şudur: gerçek anlamda insan olabilmek.
Allah razı olsun.
Allah